Bize küçüklüğümüzden itibaren İslam'ın beş şartından bahsediyorlar. Namaz, hac, zekat, oruç ve şehadet. Önceki videoları izlediyseniz şehadetin ne kadar ciddi bir bozulmaya maruz kaldığını Kur'an ayetleriyle gösterdim. Namazın ne kadar ciddi tarif edildiğini yine Kur'an'ın ayetleriyle gösterdim. Şimdi şeytanın en birinci amacı İslam'ın en önemli kilometre taşlarına saldırmaktır. Bunu şehadette ve namazda başarmıştır. Peki başka bir emir olan zekat. Evet, buna bakalım. Kur'an'la Müslümanların uyguladığı zekata bakalım. Videonun başında şunu söyleyeyim. Zekat bozuldu. Müslümanlar yanlış zekat uyguluyor. Daha doğrusu zekatı uygulamıyorlar. Bu daha doğru bir ifade olur. Şimdi Müslümanlar yılda bir ve biriktirdikleri malların yüzde iki buçuğunu veriyorlar. Şimdi hemen size Kur'an'dan doğru olan zekatı söyleyeyim. Daha videonun başında öğrenmiş olun. Sonra detaylarına devam edeceğim. Zekat, maaşınızı veya kazancınızı aldığınız gün kırkta birini hesaplayarak vermeniz gereken bir uygulamadır. Tekrar ediyorum. Örneğin on bin lira maaş aldınız. Hesaplaması kolay olsun diye söylüyorum. Kırkta biri iki yüz elli lira. iki yüz elli lirayı o gün vermeniz gerekiyor. Delillerine geleceğim. Örneğin sekiz bin lira mı maaş alıyorsunuz? Kırkta biri iki yüz lira yapar. iki yüz lirayı o gün vermeniz lazım. Örneğin bin lira mı kazandınız? yirmi beş lirasını o gün zekat olarak vermeniz gerekiyor. Evet, yılda bire çıkararak zekat gibi en önemli emir yok ettiler. Yani fakir veya zengin fark edilmeksizin imanlılara en önemli emirlerden bir tanesidir zekat. Ve yılda bire çıkararak bu emri kaybettiler, bu emri tahrif ettiler ve yok ettiler. Şimdi zekatın önemi o kadar büyük ki, zekatın önemi o kadar büyük ki benim şahsen sözlerim kifayetsiz kalır. O yüzden bunun önemini Rabbimizin sözlerinden öğrenelim. yedinci surenin yüz elli altıncı ayeti okuyorum. Lütfen dikkatle dinleyiniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bizim için bu dünyada da ahirette de doğruluğu karara bağla. Ve sana, biz sana tövbe ettik. Dedi ki, benim azabım kimi irade edersem onun başına gelir. Fakat rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Bununla birlikte ben onu şu kimselere has kılacağım. bir. Doğru bir hayat sürenler. iki. Zorunlu bağışı zekatı verenler. üç. Vahiylerimize iman edenler. dört. Elçiyi takip edenler. Şimdi Allah burada diyor ki, benim rahmetim, benim lütfum her şeyi kuşatmıştır.
Bu lütfun içerisine maddi manevi ne düşünüyorsanız, para mı düşünüyorsunuz, mutluluk mu düşünüyorsunuz, huzur mu düşünüyorsunuz, evlat mı düşünüyorsunuz, evlat sahibi mi olmak istiyorsunuz? Her şey, her şeyi kuşatmıştır diyor. Hatta bir ismi de Zülfadıl Azim'dir. Sonsuz lütuf sahibidir. Yani rahmetim, lütfum her şeyi kuşatmıştır. Ama diyor ki onu zekat verenlere has kılacağım. Şimdi bundan daha iyi nasıl anlatılabilir zekatın önemi? Ve Müslümanlar bu en önemli emri yok ettiler, mahvettiler, tahrif ettiler. Evet, peygamberden sonra dinin her tarafını bozdular. Bunu nasıl anlıyoruz? Yani bin dört yüz senedir kimse anlamadı da siz mi anlıyorsunuz? Bu kadar alimler geldi. Bunu anlamanın çok basit bir yolu var. Kur'an'a inanıp güvenmeniz, Rabbinizin kelamına inanıp güvenmeniz. O size doğru yolda rehberlik edecektir. Şimdi şehadeti gösterdim, namazı gösterdim. Açın, izleyin, kendiniz tartın. Mantıklı mı değil mi? Ayetleri okuyorum sadece. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Burada da zekatın hasat alır almaz, yani maaşımızı alır almaz vermemiz gerektiğiyle alakalı ayeti şimdi okuyacağım. altıncı surenin yüz kırk birinci ayeti. Yani yılda bir değil de kazandığımız gün vermemiz gerektiğini Rabbimiz bize emrediyor. altıncı surenin yüz kırk birinci ayeti. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çardaklı ve çardaksız bahçeleri, hurma ağaçlarına, tatları farklı olan ekinleri, zeytinleri ve narı birbirine benzeyen fakat farklı meyveleri tesis eden O'dur. Onların meyvelerinden yiyin. Ödenmesi gereken zekatını hasat gününde verin ve hiçbir şeyi israf etmeyin. O müsrifleri sevmez. Burada diyor ki hasadın hakkını, hakkahu kelimesi geçiyor. Şimdi bir hasat var, onun hakkını verin diyor. Şimdi hak kelimesi neyi ifade eder? Onun hakkını verin derken, değil mi? Onun içerisinde Allah'ın emrettiği bir hak var. Onu vermeniz gerekiyor. Dolayısıyla burada açık bir şekilde bize diyor ki hasat alır almaz. Peki sizin hasadınız ne? Örneğin bir ay boyunca gidip bir yerde, bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Kazancınızın hasadı aldığınız paradır, değil mi? Oradaki çabanızın bir sonucu olarak size hasatınız olarak paranız veriliyor. İşte bunun yüzde iki buçuğunu, yüzde iki buçuk İbrahim peygamberden bu yana geliyor ve zekatın kelime anlamıdır zaten yüzde iki buçuk. Yüzde iki buçuk oranını, yani kırkta birini minimum, kırkta ikisini, kırkta üçünü, yüzde beşini, yüzde onunu da verebilirsiniz. Ama minimum bir hak oranı var. Hakkahu oranı var. Şimdi kime vereceğiz? Buna da değinelim. Kur'an buna da açıklık getiriyor. Örneğin bir organizasyona verebilir miyiz? Veya bir derneğe verebilir miyiz? Zekat Tanıdıklarımızdan başlar. Ama sadaka dediğimiz zorunlu olmayan bağış var. Mesela zekat dışında farz olmayan, sizin ayrıca yapmak istiyorsanız yapabileceğiniz bir bağış türü var. Sadaka. Bunu organizasyonlara verebilirsiniz. Ama zekat tanıdıklarınızdan başlar. Ailenizden başlar, akrabalarınızdan ve çevrenizden. Yani tanıdığınız kişilere vermeniz gerekiyor. İkinci surenin iki yüz on beşinci ayetini okuyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Onlar sana bağış yapmak konusunda sorarlar. De ki yaptığınız bağışlar ana babaya, akrabalara, yetimlere, yoksullara ve seyahat ve yolculuk halindeki yabancılara gitsin. Evet, Rabbimiz çevremizden başlamamızı emrediyor. Bir, zekatınızı hesapladınız. Örneğin on bin lira maaş aldınız. iki yüz elli lirasını minimum olarak vereceksiniz. beş yüz lira da verebilirsiniz. Babanız, annenize bakıyorsunuz. Eğer fakirse önce ona veriyorsunuz. Eğer anne babanızın durumu iyiyse, ihtiyacı yoksa akrabalara bakıyorsunuz. Teyze, hala, dayı, amca, amcaoğlu, dayıoğlu, kuzenler, bunlara bakıyorsunuz. Bunlardan durumu kötü olan varsa bunlara veriyorsunuz. Sonra yetimler, etrafınızda anne babasını kaybetmiş, zor durumda kalmış öğrenciler var mesela. Bunlara burs olarak verebilirsiniz. Sonra o da yoksa yoksullar, toplumda yoksul bulabilirsiniz. Toplumda yoksul çok. Bunlara verebilirsiniz. Sonra bunu da bulamıyorsanız yolculuk halindeki yabancılara gitsin. Mesela göçmenler. Bu ülkeye göçmenler geliyor. Onları bulup verebilirsiniz. Dolayısıyla bu önemli ibadet pratiğini mutlaka vermeniz gerekiyor. Bakın çok bir şey değil. Yüzde iki buçuk. Yani bin liranın yirmi beş lirası. Hani gidip böyle bir normal bakkala girip bir şey aldığınız zaman yine minimum yirmi beş liranız gidiyor. on bin lira alan birinin minimum iki yüz elli lira vermesi gerçekten çok cüz'i bir rakamdır. Ve Rabbimiz bizi bu rahmetine sokmak için, bu engin, sonsuz rahmetine sokmak için bize fazla bir şey yüklemiyor. Paranızı arındırın diyor. Şimdi siz iş yerindesiniz, uyukladığınız zaman olur, kaytardığınız zaman olur, geç geldiğiniz zaman olur. İşte bu kazancınızı içerisine biriken kirleri arındırıyorsunuz aslında. Zekatın kelime anlamı da aslında arındırmaktır. Evet, yani bu çok çok önemli bir e, pratik, ibadet pratiği ve Müslümanlar maalesef bunu bozdular. E, ve biz de Kur'an'a bakıp dinimizi yeniden arındırmalıyız. Kur'an'a bakıp bu dinin içerisindeki bozulmaları, pislikleri, eksilmeleri, artmaları yeniden bertaraf etmeliyiz ve yeniden dinin saf haline ulaşmalıyız. O zaman Rabbimiz bize merhamet edecek ve inşallah bizi saadet bahçelerine alacaktır.